Evet arkadaşlar, oyun kutusundan herkese merhabalar. Ee, bugün sizlerle beraber e, N F S Underground ikiye araba yaması atmayı öğre- yapacağız beraber. Öncelikle N F S cars nokta net'ten ya da istediğiniz bir siteden bir araba indirin. Böyle bu siteden indirebilirsiniz istediğiniz arabayı. Evet, bu sitede çoğu arabayı bulabilirsiniz istediğiniz araba olarak. Ee, bunların haricinde ben Honda S iki bin indirdim. Bakın burada. Dosyaları buraya çıkart diyeyim. Bakın böyle bir dosya geldi. Şimdi Underground'ın kurulu olduğu yere gidin siz de. Kurulu olduğu yere gidin. Honda S iki bin genelde Pontiac G T O'ya geçer. Cars'a geliyoruz. G T O nerede? G T O burada. Şimdi burada texture resmini buraya, geometri bini de buraya. Ben bunu da buraya attım. Bunları da buraya attım. Şimdi N F S ikinin orada yere gelip bunu atıyoruz. Tamam. Şimdi şu C F G dosyası, bir yeni klasör açalım. Bakın bu C F G dosyası gerekli bir dosya. Bunu yeni klasörün içine atıyoruz. Kapatalım. Şimdi bunu açıyoruz. Ee, oyununuzun kurulu olduğu yeri seçin. Örneğin burası. Tamam. Şimdi bir klasör daha gelecek. Onda da masa üstüne attığımız yeni klasördeki bunu açıyoruz. Tamam diyoruz. Ve arkadaşlar yamamız bu kadar. Şimdi, ee, yamamız oldu. Girip bakabilirsiniz Pontiac G T O'ya. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyun kutusundan herkese iyi günler diliyorum. İyi, iyi şanslar.